Değerli takipçilerimiz, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Akçay Altınkum mevkiinde iki artı bir Amerikan mutfak, Altınkum'un tam merkezinde sıfır asansörlü kat kaloriferli dairelerin çekimlerini yapacağım. Değerli takipçilerimiz, şöyle her katta toplamda üç daire bulunmakta. Şimdi bu iki artı bir dairelerin bir tanesi, bir de size bir artı bir örnek bir daire çekeceğim. Videomu sonlandıracağım. Şimdi bakın hemen dairenin girişi burası. Şöyle beyaz bir çelik kapı kullanılmış. Dairelerin tavanlarında L E D sistemleri yapılmış. Yine duvarlarda bir boya, desenli boya koridorda düşünülmüş durumda. İçeriye girdiğiniz zaman banyomuz, gömme rezerveler yapılmış. Yine termosifonuna kadar hepsi takılmış. Hemen sağ tarafta bir yatak odası bulunmakta. Karşımızda bir yatak odası var. Yatak odasının bir tanesi bu şekilde. on iki metre ile, yani şöyle söyleyeyim, dört buçuğa üç falandır. on iki ile on beş metre arasında ortalaması olan bir yatak odası burası. Burada bir yatak odası daha bulunmakta. Burası da salonumuz. Altınkum'un tam merkezinde bu binalar, projeler. Amerikan mutfak dediğimiz şey, mutfak bu şekilde düşünülmüş. Hemen binanın önünde kendine ait araç otoparkları bulunmakta. Yine merkezi uydu sistemi yapılmış. Mutfak kısmımız bu şekilde. Takım olarak ankastre setleri set olarak takılmış. Burada bir balkonumuz var.
Balkonumuz bu şekilde. Mutfaklarımız da bu şekilde. Şimdi burası iki artı bir Amerikan mutfak dediğimiz daire seçeneğimiz. Şimdi bir de sizlere bir artı bir örnek bir tane bir artı birin çekimini yapıp videomu sonlandırayım. Bakın her katta toplamda bu şekilde üç tane daire bulunmakta. bir, iki, üç daire bulunmakta. Burası da bir artı bir. Ortalama kırk metrekare bir daire burası. Hemen çelik kapıdan içeriye girdiğimiz zaman kapının arkasında banyomuz bulunmakta. Şöyle bir banyomuz var. Yatak odası burada. Ön cepheye bakmakta. Burada da salonla mutfak bir arada. Bu şekilde de dediğim gibi salonla mutfağımız bir arada yapılmış durumda. Tavanlarda yine gördüğünüz gibi spot sistemlerine kadar hepsi düşünülmüş. Yine ankastre setleri takım olarak yapılmış durumda. Böyle yazlık, sadece yazdan yaza geleyim, böyle küçük daireyi kullanmak isteyenler böyle bir daireyi tercih edebilirler. Yine burada da bir ufak bir balkonumuz bulunmakta. Evet, değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Fiyat bilgisi başlık ve açıklama kısmında fiyat bilgisi olacak. Oradan fiyat bilgilerine ulaşabilirsiniz. Yine cep telefon numaralarımız beş yüz elli beş yedi yüz yirmi bir yirmi beş altmış yedi nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Sahibinden nokta com üzerinden tüm ilanlarımızın detaylarını görebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. İyi günler diliyorum.